Bugün sizlere falafet yapacağım. Yani nohut köftesi. Güneyde yemiş olduğum ve çok yaygın olarak da artık evlerde yapılmaya başlanan. Bunun en büyük özelliği yufka ekmekle, yani bazlamanın incesiyle sıkılıp yenmesi olduğu için önce hamurunu yapacağım. iki su bardağı un, bir tatlı kaşığı kuru maya, yarım kaşık çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ve bir su bardağı un.
Su.
Su, evet. Özlü bir hamur yoğurup mayalanması için bekleteceğiz bu hamuru. Hamurumuzu üstünü kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz.
Bir önceki çekimimiz neydi? Ha, bu domuz gribi için sebze çorbasıydı.
Evet.
Orada genetiği değiştirilmiş organizmalı gıdalardan bayağı bahsetmiştik.
Evet ama bu değil. Bunu abim gönderdi Seydişehir'den.
Heh.
Kendi topraklarımızda ve kendi öz tohumumuzla yetişen nohutla yapıyoruz.
Keşke yeniden insanlar hani şehre göçmektense, şehirde de iş yok çünkü.
Evet. Evet.
Geri göç yapsalar, üretimlerini tekrar ele...
Olur mu? Belediyeler besliyor. Yani <laughs> belediyeler hazır erzağını kapına getiriyor, koyuyor.
Ha, doğru.
Köyde nereden bulacak onu?
Değil mi? Köye gitmiyorlar.
Yani alıştırdılar.
E, sadaka oluyor bu.
Alıştırdılar.
Sadaka.
Evet, evet.
Dilenciden ne farkı oluyor?
Maalesef, maalesef.
Evet. Şimdi konuyu tekrar dağıtmadan e, dönelim yemeğimize.
Evet, yani Seydişehir toprağında yetişmiş Demir abimin gönderdiği nohutla yapıyorum bunu. Çiftliğimizde yetişmiş, genleriyle oynanmamış tohumdan üretilmiş bir üründür bu. Ve biz çok severiz.
Darısı herkesin başına. Şimdi malzemelere geçelim.
Evet. Malzeme maydanoz, yarım demet maydanoz bu ölçüye.
Ne kadar? Hı hı.
Bir su bardağı nohut akşamdan ıslanmış ve haşlanmış. Bir küçük soğan rendesi, iki baş, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı dolusu un, bir yemek kaşığı dolusu e, galeta unu.
Hı hı.
Üstünde yarım çay kaşığı karbonat var. Bir yumurta, baharat olarak da e, bir tepeleme dolusu kimyon, yarım e, karabiber, içine bir çay kaşığı kişniş, dövülmüş kişniş ve yarım e, çay kaşığı da zerdeçal koyuyorum unu. Bu da nohutumuzun suyu. İyice ezeceğim. Suyundan, nohutun haşlama suyundan ilave ediyorum.
Tamam, suyu.
İyice un haline gelen suyumu, ama az az kızım.
Az az, evet, eklemem gerekiyor.
Az az un.
Hemen bitireceğiz.
Ama bilmiyorum kıvamına ne aldıracağız bilemiyoruz. Sarımsaklarımı döküyorum. Şimdi ezmiş olduğumuz nohutları büyük bir yoğurma kabına aldım. Soğanımızı ilave ediyorum içine. Ve baharatlarımızı.
Bir tane yumurtamızı, evet.
Bu yoğrulacak mı elle? Hmm.
Bu unumuz ve karbonatımız ve galeta unumuz.
Karbonat. Neydi diğeri?
Ben evde bayat ekmeklerden yapıyorum.
Galeta unu. Onu çekmedik daha değil mi? Galeta unu hazırlanmasını.
Evet.
Maydanoz da kaldı burada.
Evet.
Evet, şimdi ne ekliyorsunuz?
Bir kaşık daha galeta unu.
Sebebi?
Cıvık oldu. Yani bunu siz ayarlayabilirsiniz.
Hmm. Kıvamına göre değil mi?
Evet.
Bir elinde kamera, bir elinde cımbız, bir elinde...
Dur annem, bu biraz kalsın.
Aa, pardon.
Tamam.
Bir elinde kamera, bir elinde... Evet, bilimum malzeme.
Biraz bunu heh, dinlendireceğiz ki
Ama çok güzel bir şey.
kendini alsın. Evet.
Tadı nefis.
Şimdi köftemizi yoğurduk. Kıvam aldırması için dolapta bir on beş yirmi dakika bekleteceğiz.
Hı hı. Evet, hamurumuz dinlenmiş, bayağı da kabarmış.
Evet, kabardı. Evet.
Şimdi tezgahın üzerine un serdiniz ve serptiniz.
Bezeleri ayıracağım. Sonra ince ekmekleri yapacağız.
Buyurun ayırın.
Yapışmaması için böyle bir rulo yaptık.
Bölümler çalıyorlar.
Böyle hastalık dediğim böyle.
O nefes rahat alamıyorsun bu havalarda.
Rahat alamıyorum o yani işte. Allah buna da çok şükür. Bu arada ben yağsız tavamı yapıyorum.
Ama bizi sevmiyor, öyle mi?
Yok canım, ne demek istiyorsun? <laughs> Öyle bir yerden bulacaksın, şey çıkartacaksın kendine.
E tabii o moral oluyor.
Ee, moral tabii. Benim inancım olmasaydı sekiz ay içinde yürüyemezsin demişlerdi doktorlar. Nasıl yürüdüm ben şu? Üç buçuk ayda. O günleri hatırlasana.
Üç buçuk ay yatmıştın değil mi? Vay be.
Tabii. Dile kolay.
İnsanlar böyle sabah kalkıyorlar ya. Ondan sonra yüzünü yıkayıp kendi kıyafetini giyebiliyorlar ya. Ne kadar önemli olduğunu aslında
Tabii ya. Hiç bilmiyorlar, hiç. Öyle ufak tefek şeyleri kendilerine dert ediyorlar ki.
evet. Unutuyoruz, unutuyoruz.
Öyle. İnsanoğlu.
Biz bile unutuyoruz işte onları yaşamamıza rağmen. İnce mi? Bakabilir miyim? Ne kadar ince?
Yani o şeyle açabildiğiniz zaten küçük şey.
Hı hı. Hmm. Bu hamur açma işlemleri bitti galiba.
Evet, işte böyle bu hamurdan sekiz tane.
Yenisi.
Evet. Yani pazar sabahları bunu kahvaltı sofranızda yapabilirsiniz. Tereyağı, peynir, haşlanmış yumurta, patates de çok güzel olabilir. Küçük ekmeğimiz oldu.
Hmm, nefis.
Biz bunu e, ekmek eylerken Seydişehir'de mayasız hamurdan yaparız. Bittik deriz.
Bittik.
Evet, onun içine de işte e, Anadolu'da çeşitli yöresel çok sıkma denir.
Peynirle bile çok lezzetli olur.
Mesela bu yeşil fasulyenin kurusunu kışın yaparız. Bulgurla pişiririz Seydişehir'de.
Seydişehir
Ve hakikaten onun sıkması e, yufka ekmeğin içine çok güzel olur.
dediğimiz.
Ekmekleri sıcakla hemen temiz sofra bezinin altında sertlenmemiş için evet hemen
Kapatmamız mı gerekiyor? Bu bekledim. Evet, bekleyen nohutu köfte haline getirdik.
e, bak e, şöyle nohut köfte, yuvarlak köfte getirdikten sonra kızmış yağ,
Parçalanıyor. Hangi yağ bu? Sıvı mı? Zeytin mi?
sıvı yağ, zeytinyağı karışık benimki.
Çiğ çiğ yedim hep. Çok lezzetliydi.
Olabilir. Yiyebilirsin. Haşlanmış zaten nohut.
Evet, hepsini kızarttık.
Evet.
Nefis kokuyor.
Evet. Şimdi bir, bir tane yeter. Yani bir, evet.
Servis aşamasına geçiyoruz.
Bir tanesini böyle parçalıyoruz.
Tadı muhteşem.
Evet.
Tadı gerçekten çok güzel.
Yeşillik olarak bu çeşit çeşit yeniyor.
Ben reyhan tercih ediyorum.
Maydanoz, reyhan, dereotu, roka. Yanında özel şerbetle beraber.
Şerbet mi?
Evet. Bol kimyon olduğu için ne isterseniz
Ne şerbet? Hmm. Oo, nefis, nefis.
böyle ikram ediliyor. Yanına bir de şöyle koyalım köftenin kendisinde.
Evet. Aman Allah'ım, nefis.
Şöyle. Efendim.
O kokan şeyi yemek istiyorum.
Aman da Doruk mu gelmiş?
Gel buraya. Gel bir.
Gel bakalım, bak sana ne yaptım.
Kokan şeyi al bakalım.
Kokan şey falafet. Dur o sıcak ama anneanneciğim dur.
Nasıl? Nefis mi?
Evet öyle.
Böyle Doruk Bey'in ve Işıl Hanım'ın kazasına <laughs> uğradı.
Biz tırtıkladık.
Gerçekten çok nefis kokuyor şu anda.
Nefis nefis.
Ee, evet, burada olup yemenizi isterdim. Afiyet olsun.